Büyür çetelerin hıncı. Biri Nurhak'tan, biri Glala'dan sökülür gelir. Bir top ateş olur türküler. Elmayı dalından koparır gibi, düşer gibi sevgilinin gül yanağından, zulmün dikenli tellerine gerilir. Bayrakları göndere çeken çocuklar, uzak bir destandır kan gölü gruplarda. Aç bir çocuk ağlar ağlar durur. Bir gelin parmağıyla deşer rahmini. Bir ana tandıra düşer kavrulur. Radyoda ince saz, ney Taksim'i. Büyür çetelerin hıncı, kent ince ince susar ve geçer günlerin biçare. Ardında yıkılmış bir hüzün, bir pula satılası olur bu dünya. Dönek ellerine değince kelepçeler, saplanır yüreğini kemirir umutsuzluk. Ve korku bir kahpe yaradır içeriden işler. Vurur hançerini şah damardan ihanet. Satarsın ulan, satarsın açılmamış gonca gülünü.